Evet arkadaşlar, benim baklavam pişti. Çıtırtısı gördüğünüz gibi gayet çıtır bir baklava oldu. Umarım beğenirsiniz. Merhaba arkadaşlar, bugün size çok pratik bir baklava tarifi vereceğim. Hazır yufkadan yapıyoruz ama elde açılmışlardan hiçbir farkı yok. Çıtır çıtır çok lezzetli bir tarif oluyor. Hemen başlıyoruz şerbeti yapmaya. Evet, ilk başta şekerimizi koyuyoruz. Ben zaten şekerin ve şeyin bütün ölçülerini vereceğim yine açıklama kısmında. Şekerin baklava tariflerinde şekerin ölçüsüyle suyun ölçüsü birebirdir. O yüzden hemen suyumuzu da katıyorum. Şerbet yapmak çok önemli ve dikkat etmemiz gereken bir husus baklavada. Şimdi ilk başta ocağa almadan şekeri suyun içinde karıştırarak birazcık eritiyoruz. Daha sonra ocağa alıyoruz. Evet, bu şekilde şekerimiz eridi. Şimdi hemen ocağa alıyoruz şerbetimizi. Çünkü yaklaşık 15-20 dakika kadar kaynaması gerekiyor. Şimdi hemen baklavamıza şekilleri vermeye başlayacağız. Şimdi bir adet baklavamız hamurumuzu bu şekilde önümüze alıyoruz. Pardon, iki tane almışım. Hemen bir tanesini ayıralım. Çok ince hamur olduğu için dikkatli davranmamız gerekiyor. Evet. Bu şekilde aldık. Kenarlarından ve başlarından birazcık boşluk bırakıp cevizimizi içine koyuyoruz. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz cevizi ama bol kullanırsanız daha lezzetli. Çıtır çıtır bir burma baklava yapıyoruz. Şimdi şu şekilde oklavamızı alıyoruz ve yufkamızı sarıyoruz.
Daha sonra şu şekilde sıkıştırıp oklavadan çıkartıp kalıbımıza hemen bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve kalıbımızın aldığı kadar yapmaya devam ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burma işlemimiz, şekillendirme işlemimiz bitti. Şimdi şerbetimizi kontrol edeceğiz ve üzerine dökmek için yağımızı eriteceğiz. Şerbetimiz kaynamaya devam ediyor. Yaklaşık 20 dakika kadar kaynayacak. Zaten o şerbetin olma kıvamını da ben göstereceğim. Tam onun ortasında bir dilim limonu içine atıyorum. Bu limonu atmamızın nedeni de şerbetimizin şekerlenmemesi gerekiyor. Bu arada fırınımı açtım. 160-180 derece arasında ısıtabilirsiniz fırınınızı. Çünkü çok hızlı ateşte değil, yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Limonu attıktan sonra hemen altını kapatırsanız yine şekerlenme yapar. O yüzden limonumuzu attıktan sonra bir yaklaşık 5-10 dakika kadar daha kaynatmamız gerekiyor. Birazcık kıvam aldığını görmemiz gerekiyor. O sırada yağımızı da hemen tavamıza alalım. Yağımızı da eritelim. Margarin ya da tereyağı, ikisini de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ben tereyağı kullanıyorum. Eritmek için hemen ocağımızın altını açalım. Tereyağını eritirken de bir şeyimiz var. Eridikten sonra üzerinde çıkan tortu, yani köpüğü mutlaka almamız gerekiyor. Çünkü o köpükle beraber dökersek baklavamız yanar. O yüzden eridikten sonra üzerindeki köpüğünü alıyoruz. Şerbetimiz hala kaynamakta. Birazcık kıvam alacak. Yani şerbet aktığı zaman şu şekilde ip gibi akması gerekiyor. Kıvam aldığı zaman da bu şekilde akması gerekiyor. Eğer böyle damla damla, yani tek tek damla şeklinde akarsa birazcık katı olmuş anlamına gelir. Ama birazcık daha kaynaması gerekiyor. Biz o sırada baklavamıza tereyağımızı dökelim. Evet, biraz önce söylediğim gibi gördüğünüz gibi tereyağının üzerinde şu köpükler oluştu. O köpükleri hemen almamız gerekiyor. Eğer bu köpüklerle beraber dökersek baklavamızın üstü, içi pişmeden üstü yanar. O yüzden bu şekilde üzerindeki köpüğü topluyoruz.
Bütün köpüğü bu şekilde tereyağımızın üzerinden alacağız. Evet, yağımızı da biraz soğuttuk. Üzerinden köpüklerini de aldıktan sonra baklavamızın her tarafını yedirecek şekilde yağımızı döküyoruz. Özellikle kenar kısımlarına, her tarafına eşit miktarda yağımızı dağıtıyoruz. Bu şekilde bütün baklavamızı dağıtıyoruz. Evet, artık baklavalarımız fırına girmeye hazır. Baklavamız fırındayken biz de şerbetimizi hazırladık. Gördüğünüz gibi bu şekilde akması gerekiyor kıvamı. Limonu da içinden aldım. Şimdi şerbetimizi soğumaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, baklavamız pişti. Şimdi ılıyan şerbetimizi içine vereceğiz. Üstüne vereceğiz. Ondan sonra da şerbeti çekmesini bekleyeceğiz. Şimdi hemen şerbeti, sesi duyuyor musunuz? Bu ses muhteşem bir ses. Şerbetimiz oda sıcaklığına geldi. Baklavamız da fırından çıktıktan sonra 5 dakika kadar bekledi. İlk sıcaklığı geçene kadar. Daha sonra şerbetini eşit miktarda her tarafına döküyoruz. Eğer şerbetimizi kalın yaparsak baklavalarımız, yufkalarımız çekmeyebilir şerbeti. O yüzden tam akışkan kıvamda yapmamız gerekiyor. Yani şerbetimiz olduğu zaman kepçemizi alıyoruz. Şu şekilde dökerken son damlasına kadar iplik gibi akması gerekiyor. Evet, çok lezzetli oldu baklavamız. Şerbetimizin hepsini bitiriyoruz. Eşit miktarda yanlarına, her tarafına döküyoruz.
Son kısmını da dökelim. Eğer bu şekilde tencereyle değil de böyle kepçeyle dökerseniz her tarafına daha iyi eşit yayılır. Evet. Tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like bırakmayı unutmayın. Sıradaki tariflerimden bildirim almak için de lütfen zilimi açın. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Yepyeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.